Bismillahirrahmanirrahim. yıkıldı. An itibariyle İzmir Bornu Özkanlarda karşı apartmanımız karşı apartmanımız karşı apartmanımız, karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canı yayına alma ya alma ya Allah canı. Canı yayına alma hiçbir şey ya. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyuyor ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun. Sessiz, sessiz. Ses, ses. Tamam bir sakin ol. Tamam devran ben de polisim. Bu bizim karşıya tamam. ben burada oturuyorum. Bir konuda. Arkadaşlar sessiz ee, evet. hale getirelim de seslerin duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya, ya of. Ya. Herkes, herkes o, ya. Armayın, Ses